Merhaba arkadaşlar. Bugün size bisküvili pasta yapacağım. Bir paket krem şanti, bir paket bisküvi. Biz karışık yapacağız. 2-3 tane un gibi parçaladığımız bisküvi kakaolu süs niyetine bir yemek kaşığı ceviz içi, bir yemek kaşığı Hindistan cevizi, bir yarım su bardağı da süt bisküvileri ıslatmak için. Bisküvileri şimdi ıslatıyoruz. Islattıktan sonra birazcık krem şanti döküyoruz üstüne. Sonra bir kakaolu bisküvi yine ıslatıyoruz. Krem şantinin üstüne koyuyoruz. Tekrar yine krem şanti. Bisküvitlerimiz bitene kadar ıslatıp üstüne koyup üstüne tekrar krem şanti katıyoruz. Sonra bu şekilde kasemize koyup sıralıyoruz. Şimdi bisküvitimiz bittikten sonra üstüne krem şantiyi güzelce sıva yaparak döküyoruz. Evet, bisküvi pastamız hazır. Şu an üstüne sos olarak kırdığımız bisküviyi üstüne dökeceğiz. Hindistan cevizini üstüne döküyoruz. Sonra üstüne ceviz küçük küçük şeklinde. İnanın yemek için sabırsızlanıyorum. Çocuklar da şu an sabırsızlanıyor. Çok lezzetli olacak. Bu tarifi yapın. Fırın kullanmadan çok basit.
Şimdilik bu kadar. Bittikten sonra bir 15-20 dakika bu dolapta bekletiyoruz. Ondan sonra servise sunuyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler.